Yine <coughs> yine aramıza yeni katılan yine aramıza yeni katılan evet e, Emir'le <clears throat> video çekiyoruz. Bir dakika, o nerede? Evet, yine onunla video çekiyorduk da oyundan çıkmış da olabilir. Evet, büyük, büyük ihtimalle çıktı arkadaşlar oyundan şu an. Çıkabilir. Onsuz video çekmiş olurum hem. Güzel olur. Yani bir kere de onsuz video çekmek yani harika olur bence. Evet arkadaşlar, şöyle hemen ilerliyoruz.
Bin lira sermayemiz duracak. Bunun yerine satacak öyle para tutacak, karını saklayacak. Ay sonu bakacağız kaç para oldu? Diyelim ki yirmi milyar oldu, otuz milyar oldu. O zaman bakacağım işte bilezik kaç para mesela? yirmi yedi lira, yirmi beş, otuz lira. Şuraya bilezik sana bilezik. Veya altın. Hep sadece paraya yönelip.
Ee, <clears throat> evet arkadaşlar, oyundan çıkmış. Evet, bir keresi bir kere de ona video çekmesem güzel olur. Yani hep onunla hep onunla yani bunu aldık değil mi arkadaşlar? Yeni o yeni o bu gelmiş. Ee, başka yeni gelen bir şey var mı? Başka yeni gelen bir şey yok. A F K menümüze. Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Hayır abi. Ee, şöyle. Bir dakika. Kırmızı kabile yapabiliyorum. Kırmızı kabile yapabiliyorum. Aynen. Aynen. Biz kötüyüz. Aynen. <clears throat> Şimdi hocam şuradan bazen altın falan çıkıyor ben. Abi adamı izleyin. Adamı izleyin. <clears throat> Bize zarar da verebilir. Oh, oha, oha, mağara da var. Dur. <clears throat> Kabilemi bırakacağım ben. Evet, eminim. Abi sarılar beni alsın ya. yirmi altı, oy yirmi altı seviyeyim ya. Güzel güzel. otuz olmamıza az kalmış. Bayağı taş kır, e, odun kas falan filan.
Aha altın. Başka bir şey. Ha. <clears throat> Bunların hepsi lazım olacak bize arkadaşlar. Oy. Yalnız ben buradan geri çıkamam abi. Arkadaşlar birazcık bence e, şey yapalım diyorum. E, neydi? Birazcık e, bir yerden bir şey kazma sesi geliyor. Etrafıma şöyle bir bakabilir miyim? Büyük ihtimalle bak mağaranın içinde biri var değil mi? Evet, mağaranın içinde biri var. Çok güzel. Çok şanslıyız. Bir yerden bir kazma sesi geliyor da nereden geliyor ya? Mağaranın içinden mi geliyor?
Toplam borcum iki yüz doksan
Evet, çok güzel. Yakınımızda e, birileri var herhalde.
ev kredisi, ana parası vesaire yok. Ev kredisi ödesi var. üç bin dört yüz lira.
Oğlum bir şey ka- Vallahi birisi bir şey kazıyor lan. Sesler bu taraf. Yemin ederim bu oyunda bir şey var ya. Bir şeylik var bu oyunda. <clears throat>
yüz doksan yedi milyar kredi çektim. yüz doksan yedi milyar kredi çektim faizle. yüz seksen iki bin liraya kredi kapattım.
Oğlum şimdi balta kaz... Şimdi tahta kazma şeysi var. Ses var. Nereden geliyor lan bu ses?
Bankanın faizini yüz bin lira. Bütün borcumu yüz binden çıkmış olacak. Şimdi kredilerine geçeyim. yedi milyar maaş artı kredi
Ya hayır hayır, anlamıyor musun? Hayır. Hayır.
on beş yani seksen bin lira. on beş bin lirayı
Aha üç kişi geliyor.
geri
Abi bittik. Abi oradan üç kişi geliyor.
otuz beş lira
Lan kim geliyor oradan?
bin lira kredi hesabı. Geri kalan
Şaka yapıyorsun. Abi bir anda adam belirmesin de. Ses buralardan geliyor.
<clears throat> Şöyle şöyle dursun da. Abi. E, bayağı şu an hedede hedede oluyor. Oğlum radyo sesi geliyor lan. Abi. Yani şu an olunmayacak şeyler oluyor. Aa adam. Pembe kabileden. Beni görmesin. Abi geç. Abi ölürsek de şansa ya.
Altı
Tamam lan, korkmuyorum artık. Ne yapabileceksin ki? E, en fazla yavaştan yavaştan çık. En fazla ne yapabilirsin ki ha? Ya katılmak istemiyorum. Ya bu dünyada ne kadar sağır insanlar var ya. Oğlum. Bak getirtme beni or. Hayır diyorsam hayır. Sok bunu kafana. Allah Allah ya.
<clears throat> Hayır sen nesin? Belediye başkanı mısın? Vali misin? Nesin? Lan hayır diyorsak hayır, kafana sok. Mala bak ya. Hayır diyoruz. Hayır hayır. Allah'ın kulu. Lan. Lan bırak salyangozu. Oğlum bırak salyangozu. İyi tamam al hadi al. Senin olsun. <clears throat> O limon mu? O limon mu lan? Olabilir mi? Olabilir mi? Eğer karşınızda bir tane ateş görürseniz kaç. Kaçmazsanız ev yapın. Evin klozetini yapın işte. Evin televizyonu falan yapın. Kamp, kamp yapın. Sonra adam gelsin öldürsün sizi. Plan bu. Oğlum onları da havaya nasıl koydun ya? Nesin sen? Neydi? Hacker mısın? Oo, şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Abi bunlar geliyor ya. Aga ya burada da hiç hazine yok ki. Burada da hiç hazine yok ya yani. Burada hep hazine falan olurdu yani. Herkes bir şeyini düşürürdü, unuturdu. Ama şimdi bakıyorsun hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Adamlar taktiği öğrenmiş ya, sudan eşyasını alma. Hocam şuradan birazcık odun falan alalım. Yoksa bizim halimize vah halem vah. yirmi altı demir, otuz bir ham demir. <laughs> Neden? Hop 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 hop. Hayır. Anlayan Violet. Hey. Bilmiyorum kardeşim. Yani oradan uzaklaştım. Hayır, bunu daha önceden gösterecektin. Atacaktın. Hayır, ne yazık ki. Katılmak istemiyorum.
Arkadaşlar car parking çekebiliriz yakında. Yani yükledik. İnsanlar diyor ki vay bir sürü araba bilmem ne falan gelmiş yok değil. Hatice teyze. Hatice'yle ben pek inanmıyorum ama Hatice de burada. Geçti şeye, mutfağa geçti. Ne buluyorsa sömürüyor Hatice. Ondan dolayı arkadaşlar ben bu oğlum ağacın rengi neden sarı? Lemon dünyasına mı geldik lan? Let's get. Aa, açlıktan ölüyorum. Ciddi misin ya? Aa, bilmiyorduk be ya. Açlıktan ölüyormuşum. Vay halime vay. Ölüyorum öyle mi? Ölüyorum ölüyorum. Lan. Oğlum benim demirleri kim yedi lan? Benim şey vardı. Çelik vardı. Lan biliyordum anasını ya. Oğlum benim çelik vardı. Kim yedi lan onları? Abi çelik vardı bunda. Al- altı tane olmuş. Bari kristalleri çalaydın. Abi benim çelikleri yutmuş. Oyun yuttu lan. Oğlum benim çelik vardı lan, onu nereye soktun? İyi hadi acıyorum sana. Acıyorsam sana acıyorum ha. Büyük sandalye, büyük masa, çelik çanta, köprü, civata, arbalet, radyo paketi, kristal çubuk, kristal, Maklatis, Maklatis'ten sonra ne geliyor? Maklatis. Zümrü. Şimdi hocam. Ha bunu kazıyorduk. Evet arkadaşlar bugün lemonumsu dünyada kalacağız. Bakalım bize ne var. Şemsettin lan tüm arpaları yeme dedi. İki gün sonra. Şemsettin lan tüm yemekleri yeme dedim. Valla gelirim araya Şemsettin. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır kutu, kutunun içinde çikolata vardı, ona da mı yedin? Vay be. Evet şimdi arkadaşlar tek yapmamız gerekiyor.
Evet, büyük zalangoz var. Onlarla lan. Yoksa Aa, adasına mı geldik? Aa, adasına mı geldik yoksa? Aa! Bak. Ee, güneş çalısı. Acalı bu. Çelik karışım on iki. Çiğ morse. Sağlık gidiyor. Sağlık sağlık. Ee, ne verdin şimdi bana? yirmi bir altın. Ee, ne veriyorsun? Ha, leveli çok pis arttırtıyor. Abi bu suyun içinde. Evet arkadaşlar, gizli geçit bulduk. Mükemmel şekilde. Burası neresi lan? Şaka. Abi bunlar bana geliyor ama. Abi ben geri nasıl çıkacağım? Selamun aleyküm, bana saldırıyorsunuz mu? Aa. Aga yapacak bir şey yok, öleceğiz. Vur, içinde kaldı, vur vur. Çelik karışım tamam. Yeni bir şey gelmiş mi? Tanrı balığı, tanrı. Uf seçim, tanrı seçim. Pembe elmas, zümrüt balığı.
Abi Mojo leveline bir gelirsek çok sevineceğim ya. Of. Hayır ya, ortada tam ölürüm, ölünür mü? Geberilir mi? Allah Allah ya. Pembelerin olduğu yer değil mi bura? Bismillahirrahmanirrahim gidiyoruz bakalım. Ne var orada? Tamam, şarjı on beş aldım ha ha ha. Hayır hiç şarja falan da takma yok ki. Zırh falan gitti, her şey gitti ya. Kaldık burada. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir daha buluruz inşallah böyle bir mağarayı. Görüşmek üzere. Bye.